Eyvallah.
Şimdi tabii bölgemiz, özellikle ülkemiz sıcak bir ülke. Oldukça fazla yılan akrep sokmasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Kene ısırıkları, sokmaları genelde kuzey tarafta, yani Ankara ve Karadeniz'de daha yaygın. Bizim bölgemizde özellikle depremden sonra değişen yaşam koşulları dolayısıyla bu çadır ve konteynerde yaşayan insan sayısı arttı. Tabii ki yılan akrep sokmaları da maalesef daha sıklıkla karşılaşacağız bu sene. Doğru ilk yardım müdahalesi çok önemli. Çünkü bu maalesef yanlış öğretiliyor. Özellikle belgesellerde bile bakıyorum ben ilk yardım müdahalesinin yanlış uygulanması nedeniyle çok ağır vakalarla karşı karşıya kalıyoruz. Bir kere yılan soktuğu zaman yapılacak ilk uygulama yılanın soktuğu bölgeden uzaklaşıp bir tehlikeden uzaklaşmak. Daha sonra yılanın soktuğu bölgeyi güzelce su ve sabunla yıkayarak kalp seviyesine yükseltmek gerekiyor. Ve en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak lazım. Özellikle turnikeyi kesinlikle önermiyoruz. Halkımızın en çok uyguladığı yanlış uygulama turnike. Turnike, kesi, emme kesinlikle çok zararlı uygulamalar. Yapılacak tek, tek şey o bölgenin su ve sabunla yıkanıp ısırılan kol ya da işte bacağın kalp seviyesine yükseltilerek en yakın sağlık kuruluşuna başvurmak. Akrepte de benzer. Isırılan, sokulan yerin güzelce yıkandıktan sonra hastanın en yakın sağlık kuruluşuna başvurması gerekiyor. Şimdi kenede tabii daha durum farklı. Akrep ve yılanda bir zehirlenme olayı söz konusu ama kenede bir enfeksiyon olayı söz konusu. Çok ağır bir enfeksiyona yol açarak hastalarda ölüme sebebiyet verebiliyor. Özellikle kırsal alanda dolaşırken çıplak tenin örtülmesi gerekiyor. İşte bunu Sağlık Bakanlığı'nın çok güzel uyarıları var. Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde özellikle kırsal bölgede dolaşırken uzun pantolon giyip çorabın pantolonun üzerine çıkarılması, kenenin vücut üzerinde tene temas ederek yakalamasını engelleyen bir uygulama. O nedenle bu uygulamayı kesinlikle hafife almamak lazım. Yani kene gibi kırsal bölgelerde özellikle koyun, inek gibi hayvanların bol bulunduğu bölgelere kişiler ziyarette bulunacaksa çıplak cildi örtecek kıyafetleri giymeleri oldukça önemli. Tabii buna rağmen kene tutulmuşsa, kene vücuda yapışmışsa bir kere kesinlikle gene yanlış ilk yardım uygulamamak lazım. Bu bölgede işte keneyi yakma, üzerine alkol gibi uygulamalar kesinlikle önerilmeyen uygulamalar. Eğer kene çıkarmayı biliyorsanız, keneyi biz genelde hastanede cımbız gibi bir materyalle tutup dik hale getirip çevirerek çıkarıyoruz. Ama bilmiyorsanız kesinlikle hastanenin acil servisine en yakın zamanda başvurup Kene çıkarıldıktan sonra hastaların bazı tetkiklerini yapıp hastaları işte enfeksiyon gelişecek enfeksiyon önerilerini söyleyerek eve taburcu edip eğer böyle bir enfeksiyon bulgularıyla karşı karşıya kalırlarsa en yakın hastanenin acil servisine başvurmalarını öneriyoruz. Sadece deprem açık havada yaşayan, yani kırsal alanda yaşayan insanlar tabii ki daha çok maruz kalabilirler. Aslında bunlar yani bu yaşadıkları bölgenin çevresini ilaçlama olayı söz konusu olabilir. Bu sadece yılan akrep için değil, diğer tüm işte örümcek türleri için etkili bir ilaçlama yapılabilir. Onun haricinde yapılacak şeyler açıkçası o bölgelerde hani görülen bölgelere çok da yaklaşmamak ama bunu önleyebilmek maalesef çok da kolay değil.
Gelişmiyor. Bak bak. Böbreğine para mıdır şey midir ya ama
Bir hasta tedavi edemez. Aç.
Hayır.
Nasıl gidiyor işler güçler? Sağ olun. Vallahi seçim.
Abi mesela geçen sene bu sene sakatlar çıktı şimdi. Şuraya baktım, şuraları somurdu. Mahkemeye verdim,
Her şeye.